Bu tarafta ise biraz daha sakin. Yine güzel bir duvar kağıdı tercih ettik. Burada biraz daha sade. Yine evin farklı odalarında da benzeri çizgileri zaten yakalıyorsunuz. Altında da böyle bir duvar kaplamamız var. Yatak alanımız, komodinlerimiz. Komodinlerimiz de böyle güzel, çok tatlı, yuvarlak. Böyle mini komodinler. Ve burada tabii size en çok göstermek istediğim yine bu duvar kağıdı. Yine aynı serinin farklı bir duvar kağıdıyla devam ettik. Bu da yapraklı versiyonu. E, mutfakta da yine yapraklı bir duvar kağıdımız var. Evin içerisinde böyle ufak tefek minik detayları e, en azından aynı dilde yapmaya çalışıyoruz. Böyle. Aslında ikisi aynı kataloğun ürünleri. O yüzden yan yana da çok yakışıyorlar. Buradaki kolonu da bu şekilde kaplayarak ön plana çıkartmış olduk. Bu tarafta da yine çok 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 severek yaptığımız gardırobu var. Böyle yine duvar kağıdına benzettiğimiz, duvar kağıdındaki o hareketlerin olduğu gardırobumuz var. Bu şekilde.